Günaydın sevgili arkadaşlar. Ee, bu sabah cumartesi sabahı bizim ev halkının favori kahvaltılarından bir tanesi e, kuymak yapacağız. Mıhlama da diyebilirsiniz ama asıl ismi kuymaktır. Biz tabii ailece Karadenizli olduğumuz için bizim hafta sonu kahvaltılarımızda olmazsa olmazdır kuymak. Neyimiz var? Mısır unumuz var. Ee, Trabzon'dan tabii bunlar e, Trabzon ürünleri satan, Karadeniz ürünleri satan yerlerden alıyoruz. Çok güzel bir mısır unumuz var. Ee, halis tereyağımız var. Tel peynirimiz var. Hadi şimdi kolay mıhlamayı yapmaya başlayalım. Bunun ee, en büyük özelliği valla tereyağını bol koyacaksın. Tereyağını bol koymazsan bu ne kuymak olur ne mıhlama olur. Haftada bir gün yiyorsak da böyle bir tereyağını koymak zorundasınız. Malzemeden çalarsanız olmaz arkadaşlar. Ay şuraya da düştü. Şunu da alalım. Tereyağını mısır unuyla beraber çok az, böyle çok fazla değil, çok az mısır ununun kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra tıpkı beşamel sos yapar gibi suyunu ilave ediyoruz, tuzunu ilave ediyoruz, peynirleri koyup kapağını kapatıyoruz. Kuymağımızın yağı suyunu çekip yağı üstüne çıktığı zaman da oldu demektir. O yüzden hem yapımı çok kolay hem de bir o kadar lezzetli kuymak, mıhlama ne diyorsanız onun yapımını bugün sizlerle birlikte yapacağız. Oh, tereyağı eriyor.
Biraz fazla su lazım.
Tereyağı anneciğim bu. Şimdi mıhlamamın içine mısır unumu koyuyorum. Şöyle dolu dolu iki kaşık koyacağım. Şöyle. Hatta biraz daha koyayım ya. Yenir bence. Oh. Bunu birazcık, çok az kavuracağım. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Tereyağıyla suyunu da eritip, eee, içine unu koyup yapanlar da var. O da eminim son derece lezzetli oluyordur ama ben birazcık şu mısır ununun, eee, kokusunun çıkmasını, hafif kavrulmasını seviyorum lezzet olarak. Bu arada mısır unu, kavrulmuş mısır unu almıyorsunuz. Onunla da tabii ki yapılabilir ama kavrulmamış mısır unuyla çok daha lezzetli oluyor. Bunu Karadeniz'de kaymakla yapanlar var tereyağı yerine. Ee, o gerçekten efsane bir lezzet, muhteşem bir lezzet. Benim Zeynep ablam onu yapar. Biz gittiğimiz zaman Bahri abimin eşi. Zeynep ablam muhteşem yemek yapar. Ben onda kaymaklı kuymağı yediğimde daha tabii bu tereyağlı olanların falan hiç yüzüne bakmıyorum. Ama burada öyle bir kaymak bulamayacağımız için İstanbul şartlarında mecburen en iyi tereyağıyla yapıyoruz.
Bakın biraz kavruldu. Çok azıcık daha kavuracağım. Çok çok az daha, yani bir, bir dakika daha. Ondan sonra tuzunu, suyunu kontrollü olarak ilave edeceğim. Tam kıvam aldıktan sonra da içine peynirlerimi ilave edeceğim. Şimdi kavruldu. Hafif kenarları beyazladı gördüğünüz gibi. Suyumu ilave ediyorum. Elinize dikkat edin bu aşamada. Hani helva kavurur gibi düşünün, bir anda sıcağı çıkıyor. Şöyle suyumu koydum. Gördüğünüz gibi mısır unu da bizim diğer unlar gibi asla topaklanmaz. Suyu koyduğunuz zaman böyle şeffaf, çok güzel olur. Eğer mısır ununuz hani iyi bir unsa, e, çok böyle, e, bizim unlar gibi çok işlemden geçmemişse, hafif pütürlüyse hiçbir şey olmaz. Son derece lezzetli olur. Şimdi bunu muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Ondan sonra tuzunu koyacağım, peynirini koyacağım, kapağını kapatacağım ve koyduğum yağın, e, üstüne çıkmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Bakın bayağı muhallebi kıvamına geldi. Belki biraz daha katılaşırsa biraz daha su ekleyebilirim ki katılaşıyor. Biraz daha ilave edeceğim. Şöyle. Çünkü çok katı olmaması gerekiyor. Çok katı olduğu zaman da peyniri uzamıyor. İçinde parça parça kalıyor. Hmm, çok güzel olacak. Bakalım bakalım. Biraz daha karıştırıyorum. Karıştır karıştır, dibine tutmaması için karıştırmam lazım. Şöyle. Evet, herhalde daha fazla katılaşmıyor. Artık altını iyice kısıyorum. Ay döktüm de. Ve buradaki peynirlerimi üzerine koyuyorum. Eğer peyniriniz çok tuzluysa içine tuz koymayabilirsiniz. Benim peynirim biraz tuzlu, o yüzden ekstra tuz koymuyorum. Biz tuzu çok fazla sevmiyoruz aile olarak. Şimdi kapağını kapatıyorum tenceremin ve kısık ateşte peynirlerinin erimesini, yağının üstüne çıkmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, kuymağımız oldu. Tereyağı gördüğünüz gibi üstüne çıktı. Fokur fokur kaynıyor. Şimdi biz bunu afiyetle yiyeceğiz. Sizden de yapmanızı, e, ve benimle paylaşmanızı ve eğer beğendiyseniz bir kalp koymanızı isterim. Hoşça kalın.